Türkçe ana dilimiz. Ana dil eğitimi doğduğumuz andan itibaren ailede başlıyor. sıfır yedi yaş arası konuşma ve dinleme şeklinde süren ana dil eğitimi okul hayatının başlamasıyla okuma, yazma, konuşma ve dinleme şeklinde devam ediyor. Ana dil eğitimi sadece eğitim kurumlarıyla sınırlandırılmayacak kadar önemli. Fakat ana dil eğitiminin büyük ve en etkili bölümü ilköğretim kurumlarında Türkçe dersleriyle yürütülüyor. Türkçe dersleri ilköğretim döneminde diğer tüm derslerin anlaşılması için destekleyici bir konumda. Çünkü insanın ana dilini en iyi şekilde öğrenmesi düşünme yapısını ve karar verme gücünü pozitif anlamda etkiliyor. Kişinin okulla beraber çevresini, kültürünü ve çeşitli evrensel kültürleri tanıması, bu bilgileri kendi içinde geliştirmesi ve kendini ifade etmesi ana dil eğitiminin kalitesiyle oluyor. Etkili iletişim becerisi dinleme, konuşma, yazma ve okuma ile kazanılır. Okuma ve dinleme kişinin anlama gücünü arttırır. Yazma ve konuşma ise anlatım kabiliyetini geliştirir. Türkçe öğretiminde temel amaç ise bu dört ana beceride öğrenciye yetkinlik kazandırmaktır. Türkçe öğretmeni, devlet okulları ve özel eğitim kurumlarında Türkçe dersi anlatan kişidir. Ülkemizde Türkçe dersleri ilköğretim birinci sınıf ve sekizinci sınıf arası sınıflarda okutulmaktadır. Orta öğretim kurumları olan liselerde Türkçe dersi yoktur. Türk Dili ve Edebiyatı dersi vardır. Türkçe öğretmeni olabilmek için Türkçe Öğretmenliği bölümünü bitirmek gerekli. Bu bölüm Eğitim Fakültesi bünyesinde bulunur. Üniversite sınavında sözel alandan tercih yaparak girilir. Sözel alanın en popüler ve en yüksek puanlı bölümlerinden biridir. Ataması en çok yapılan ilk on sözel meslekler arasında Türkçe öğretmenliği ilk sırada yer alır.